Start verildi. Bir numaralı Kenjo bir boy kadar geç başlayabildi. İç kulvara yakın on bir numaralı Prenses Serra liderliği almaya çalışıyor. Hemen dışında yedi numaralı Pirosange var. Onların yarım boy gerisinde dışarıda dokuz numaralı Dejavu üçüncü yükte bir boy kadar gerilerinde. Orta kulvarda şimdi beş numaralı Good Time Charlie var. Onların bir boy gerisinde. Dışarıda dört numaralı elli elli sırasıyla son viraj dönülmek üzere. on bir numaralı Prenses Serra yine önde, orta kulvarda ikincilikte beş numaralı Good Time Charlie var. Yarım boy geride iç kulvarda üç numaralı Eastern Pilot. iki boy geride yedi numaralı Pirosange, daha sonra dışarıda dokuz numaralı Dejavu, iki boy geride orta kulvarda on numaralı Odessa Grady sırasıyla son dört yüz metreye girildi. İç kulvarda on bir numaralı Prenses Serra liderliğini sürdürürken farkı da dört boya kadar çıkardı. üç numaralı Eastern Pilot daha geriden dışarıdan. beş numaralı Good Time Charlie orta kulvardan, sekiz numaralı Tulumar içeriden de yedi numaralı Pirosange gelmeye çalışıyor. Fark üç boy kadar iç kulvarda on bir numaralı Prenses Serra dört kulvardan sekiz numaralı Tulumar geliyor. sekiz numaralı Tulumar koşuyu kazanıyor.
Taraftan onay geldi. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusu başladı. beş numaralı Izanagi iki boy gibi geç başladı koşuya. Bariyer dibinden yedi numaralı Touch the Moon yürüyüp liderliği aldı. üç numaralı Gökberk ikinciliğe sokuldu. Hemen dışından dört numaralı İl Pozisyonu artırdı. Üçüncülüğe girdi. bir buçuk boy kadar geride. altı numaralı Rebellious Boy bin metre start yeri geçilip sekiz yüze doğru gidilirken dış kulvardan dört numaralı İl Pozisyonu artırdı. yedi numaralı Touch the Moon'un yakınına sokuldu. üç boy kadar geride iç kulvarda altı numaralı Rebellious Boy, dışında üç numaralı Gökberk. Bunun bir boy gerisinde bir numaralı Al Kardeşler. Bunun hemen sağrısında iki numaralı Cazador de Osos'un uğraşları var. iki boy geride sekiz numaralı Tulumar, dışında beş numaralı Izanagi. Son viraj dönüldü düzlüğe. iki boy farkla yedi numaralı Touch the Moon önde çıktı bariyer dibinden iki numaralı Cazador de Osos'un, dış kulvardan sekiz numaralı Tulumar'ın gayretleri var. Son iki yüz metre iki buçuk boy farkla yedi numaralı Touch the Moon önde geldi. sekiz numaralı Tulumar'ın etkili atakları var. Liderliği alıyor sekiz numaralı Tulumar, artan ivmeyle üç boy fark yapıyor iki numaralı Cazador de Osos ikinciliğe giriyor fotoyu. sekiz numaralı Tulumar buluyor. iki numaralı Cazador de Osos ikinci.
Tyler Boxing hazır. Start verildi ve üçüncü koşu açık grup iki mücadele. Kraliçe ikinci Elizabeth koşusu başladı değerli yarışseverler. Çıkıştan sonra altı numaralı Tulumar bir, bir buçuk boy kadar kaybetti. Ekürlerden dört numaralı Lynx ilk metrenin lideri. Farkı bir, bir buçuk boya kadar çıkardı bu isim. Dışarıdan bir numaralı Deo Valente ikincide sokulmaya çalışıyor. Bariyer dibini üç numaralı Kozluan tercihledi. Bine doğru gidilirken bu ikinin iki boy kadar gerisinde iki numaralı El Verdugo. Dördüncülükte sekiz yüz geçmek üzereyken iki buçuk boy kadar geride son sırada altı numaralı Tulumar var. sekiz yüzü geçiyoruz. dört numaralı Lynx kaçıyor. Fark bir buçuk iki boy kadar. İç kulvardan üç numaralı Kozluan şimdi az farklı ikincilik temin etti. Hemen dışında bir numaralı Deo Valente var. iki boy kadar geride iki numaralı El Verdugo. Dışında altı numaralı Tulumar şeklinde Uluslararası Kraliçe ikinci Elizabeth koşusunda düz yaklaşıyoruz. Ekürlerden dört numaralı Lynx'in temposuyla son düzlüğe geldik. altı yüzde geçirdi. İkinciliğe üç numaralı Kozlan sokuluyor. Hemen dışında bir numaralı Deo Volente kendine yer buldu. Aralardan iki numaralı El Verdico yol bulamayınca iç kulvarı tercih etti. En dışa ise altı numaralı Tulumar açıldı. dört yüzden sonra pistin ortasından bir numaralı Deo Volente gelmişti. Onun dışından da altı numaralı Tulumar'ın atakları var. Ortada bir numaralı Deo Volente koşun lideri. Hemen dışına altı numaralı Tulumar geldi. iki yüzden sonra dışarıdan gelen altı numaralı Tulumar iç kulvardaki rakibini yakaladı. Fark eritti. Son yüzden sonra liderliği ondan çekip aldı. Şimdi son elliye giderken farkı da bir, bir buçuk boya kadar çıkartan altı numaralı Tulumar açık grup iki mücadele. Kraliçe ikinci Elizabeth koşusunu kazanıyor. Beyaz bayrak havada, start verildi ve yedinci koşu açık grup iki mücadele Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği koşusu başladı. Değerli yarışseverler, ilk metrelerle birlikte yedi numaralı Lynx iç kulvardan kendini gösterdi. Rakiplerin önünde kaldı. Dışarıdan sekiz numaralı Patrick Star viraja doğru gidilirken ikincilikte kendine yer buldu. Bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Deo Volente o üçüncülükte. Hemen dışına doğru sekiz geçirmek üzereyken beş numaralı Grande Flusso geldi. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarı üç numaralı Cazador Deosos beşincilikte tutuyor. Dışarıda ekürlerden iki numaralı Al kardeşler var. Bir buçuk boy kadar geride ortada altı numaralı Last Symphony. Last Symphony'nin bir buçuk boy kadar gerisinde içeride dokuz numaralı Pro Sangue'ye, dışında on numaralı Tulumar grubunda son sırasında bir numaralı Albayrak sırasıyla yedinci koşuda düz yaklaşılıyor. yedi numaralı Lynx koşunun liderliğini yapan isim ikincilikte sekiz numaralı Patrick Star var. Aralardan şimdi dört numaralı Deo Volente kendini gösterdi. O yol bulmaya çalışıyor ki o yolu bulduktan sonra öndeki mücadeleye katılmayı başardı. Ancak onun dışında da sekiz numaralı Patrick Star var. İçerideki dört numaralı Deo Volente, dışarıda sekiz numaralı Patrick Star mücadelesine dışarıdan on numaralı Tulumar katılmakta zorlanmadı ki. Şimdi iki yüzden sonra dışarıdan çok etkili gelen Tulumar içerideki rakiplerinden fark ettiği gibi onlara hakim oldu. İçeriden dört numaralı Deo Volente gelmeye çalışıyor. on numaralı Tulumar koşuyu kazanıyor. dört numaralı Deo Volente koşuda ikinci olarak.
Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Hitit koşusu başladı. yedi numaralı Tulumar hemen hızlanamadı çıkışta. Rakiplerinin iki üç boy kadar gerisinde ilk metrelerde. Liderliği altı numaralı Super Bella aldı. Hitit koşusunda ilk iki yüzü önde geçti. bir numaralı Golden Racer onun peşine hamle yaptı. Süratli başladı koşu. dört boy kadar geride iki numaralı Grande Flusso hemen önüne geçen bu tayın üç numaralı Muallim Bey. beşinci ligde bin metre start yeri geçirirken bariyer dibinde sekiz numaralı Zamburaga. bir boy geride dört numaralı Nart Ateşi, iki boy geride yedi numaralı Tulumar. Son sekiz yüz metreye girdi Taylar. bir boy farklı altı numaralı Super Bella önde. bir numaralı Golden Racer'ın gayretleri var. dört boy geride üç numaralı Muallim Bey, iki boy geride iki numaralı Grande Flusso, bir boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Zamburaga, bir buçuk boy geride dört numaralı Nart Ateşi, onun gerisinde en geride yedi numaralı Tulumar. Hitit koşusunda son viraj dönüyor. Düzce iki buçuk üç boy farkla altı numaralı Super Bella önde çıktı. Muallim Bey'in Golden Racer'ın gayretleri var. Tulumar şimdi Dışarıya doğru meyillendi. Nart Ateşi'nin Grandeful'un sonunda gayretleri var. dört boy farkla son iki yüz metre altı numaralı Superbella önde geldi. yedi numaralı Tulumar ikinciliğe attı kendini ve temposunu buldu gibi son yüz metreye doğru yedi numaralı Tulumar geliyor. Superbella'yı yakalıyor. Grup iki aboneliğini yeniliyor ve kazanıyor yedi numaralı Tulumar.